Değerli izleyenler, biliyorsunuz Cuma günleri saat 12.30'da KPMG'nin hazırladığı birbirinden lezzetli, ufuk açan araştırma dosyalarını ekranlarınıza taşıyoruz, paylaşıyoruz. Program partnerim her cuma olduğu gibi bugün de KPMG Türkiye'nin ülke başkanı Murat Alsan. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahu Hanım.
Bu haftaki liderimiz Oytun Önder. Çok enteresan bir alanda Oytun Önder çalışmalarını sürdürüyor. Biraz hafiye tarafınız var Oytun Bey, değil mi yanılmıyorsam?
Denebilir, aynen denebilir.
<laughs> Hafif bir böyle ajan ve hafiyelik yapıyor. Şimdi tabii biraz böyle dosyamızın bu haftaki ismi diğer dosyalarımızdan daha heyecan verici bir suistimalcinin profili. Ben o yüzden 007 tonunda sosyal medyamda paylaştım sıkça.
Tabii tabii.
Çünkü gerçekten enteresan bir isim. Şimdi bir suistimalciyi tanıyacağız biz sizden dinledikten sonra.
Aynen.
Öncelik verelim mi Murat Alsan?
Tabii tabii.
Bu sefer böyle başlayalım. Kimdir bu suistimalci Oytun Bey? Yani gözüne bakınca anlayabiliyor muyuz?
Valla gözüne bakınca anlayabilir misiniz bilmiyorum ama bu suistimalci iyi biridir aslında. Dışarıdan göründüğünde başarılı biridir. Muadilinin ya da iş arkadaşlarından belki bir tık daha konularına hakimdir. Biraz dost canlısıdır. Çevresi tarafından sevilir. Ben aslında iyi bir çalışanı tarif ediyorum şu an.
Evet ya.
<laughs>
<laughs> Kafamız karıştı vallahi.
Ya şöyle, suistimal yapmak sonuçta bir dost canlısı.
Dost canlısı, çalışıyor arkadaş, zeki, sempatik.
Zeki. Zeki çünkü sempatik. Bir defa bir sistemi delebilmeniz için sizin ilk önce diğerlerinden bir adım önde olmanız gerekir. Kimsenin göremediği ya da işte beraber çalıştığı iş arkadaşlarının göremediği bir alanı görmesi gerekir. Ve bunu suistimal ederken de birilerinin güveninden <clears throat> faydalanması gerekir.
Yani stratejili bir sempatiklik bu, stratejili bir dost canlılığı bu.
Tabii ki. Belki stratejiyi sonradan geliştiriyor olabilir.
Öyle mi demek lazım? Peki.
Yani yetkinliklerini görüp sonradan bunu geliştiriyor olabilir.
Peki. Şimdi tabii suistimalcinin bu biraz daha çekici bir adam olduğunu anladık.
Evet.
Adam demeyeyim, kadın da olabilir bu arada.
Kadın da olabilir. Daha düşük bir oranda kadın da olabilir.
Daha düşük ama orada da oranlar artıyor, ben baktım.
Evet, artıyor.
Çok tuhaf yani, öyle düşük demeyelim çünkü orada da enteresan bir artış var. Fakat şunu da açıklayalım biz. Suistimal deyince biz şirket içi suistimalden bahsedeceğiz ama ne anlamalıyız? Kategoriler neler orada? Mesela nedir suistimalin tanımı?
Ya suistimal aslında bizim rasyonel bir iş çizgimiz var. Bunu ticari teamül de diyebiliriz. Bir doğru çizgimiz var. Bu doğrudan şirketi saptıran ve bu saptırma neticesinde kendisine menfaat elde eden kişidir aslında suistimalci. Burada suistimalcinin temel izlediği alan aslında bunların hepsi kural kaide olmak zorunda değil. En nihayetinde bizim suistimalci diye tanımladığımız profilin bu işten bir çıkarı olması gerekir. Bu ya çok maddi de olabilir, statü de olabilir.
Bu maddi midir her zaman mesela?
Yani her zaman maddi olmak zorunda değil. Karşılıklı böyle bir takas ilişkisi de olabilir. Toplumda bir yer elde etmek de olabilir. Burada elde ettiği
Bunları tespit daha zorlaşıyor sanki saydıkça, değil mi?
tabii ki ya tespit etmek zaten Her zaman maddi karşılığı olmadığı için bu statüyü kullanan insanların, suistimal eden insanların diyeyim, karşılığında elde ettiği menfaat, yani çok basit bir örnek vermek gerekirse bir farklı bir firmayla çarpık bir ilişki içerisinde olan bir suistimalci bir tanıdığını orada işe de sokabilir. Bu da bir suistimaldir.
Bu da bir suistimal kategorisi.
O statüsünü kullanır, iş yapmak vaadiyle, iş yapma vaadi vererek bir tanıdığını, eşini, dostunu bir yerde çalıştırabilir.
Yani mesela bir şirkete satın alma yapılıyor. Ne yapıyorsun sen suistimalciysen? Tanıdığın birinden aldırıyorsun. En iyi ürün, en ucuz ürün olmuyor da o senin tanıdığın biri oluyor, yeğenin oluyor.
Tabii ki. Bu da olabilir.
Değil mi?
Ya bu işte bunlar tabii çok muğlak konulardır. Yani bu güzel bir soru vardır. Ben hani iş yerinde de arkadaşlarla konuşurken çok sorarım. Ben işte amcamın oğlundan cep telefonu aldım. Bu bir suistimal midir? Evet ya da hayır. Evet ne zaman evet? Şirket bunu tanımlamış olabilir. Akrabanla iş yapma demiş olabilir. Bunu bildir demiş olabilir.
Baştan zaten.
Ama bildirmemişim ama piyasa fiyatından aldım. Örnek veriyorum.
Bu bir suistimal midir?
Piyasa fiyatından aldım. Bu bir suistimal midir? Buna genelde cevap olarak hayır denir.
Evet.
Değil.
Şimdi gri alanlardayız değil mi?
Fakat
İçgüdüsel tabii, içgüdüsel hayır diyor.
ihtiyacımdan fazla aldım ya da hiç kimseye peşin ödeme yapmıyorken amcamın oğluna peşin ödeme yaptım. Bir finansman maliyetine katlandım. Burada ihtiyaç fazlası almak, geç teslim almak, peşin ödeme yapmak, bunların hepsi aslında suistimal olabilir. Dolayısıyla aslında çok net, siyahla beyaz gibi ayrılan değil, biraz detaylarında bulunabilen bir konu başlığıdır suistimal.
Evet ama bayağı bir kategori, alt kategorisi var. Yani hani biz suistimal deyince genelde çok eski bir tabirle zimmetine para geçirme, işte şu çalışan zimmetine para geçirdi falan gibi bir tabirden bahsederken 1960'lar 70'ler değil mi? Hep böyle bir tabir vardı.
Evet.
Şimdi siz iyice olayı rafineleştirdiniz yani başka daha çok daha rafine bir noktaya doğru gitti iş.
Ya çalışanların yaptığı birçok usulsüzlüğü çalışanlar usulsüzlük olarak da düşünmeyebilir.
Şimdi onu diyeceğim, mesela bizim toplumda hani nepotizm falan çok yaygın ya, değil mi?
Evet.
Baştan aşağı her yerimiz nepotlarla yani yeğenlerle <laughs> dolu.
Evet. Evet.
Yani gerçekten o kadar içselleştirmiş de olabiliriz ki ona da çok normal geliyor olabilir yani kültürel açıdan.
Tabii doğru yanlış kavramıyla ilgili bir konudur. Yani burada çalışanı suistimal edip iş yerini diğer çalışma arkadaşlarına menfaat sağladığı konularda kendisini suistimalci olarak nitelendirmez. Der ki zenginden aldım fakire verdim der. Kendisini Robin Hood gibi görür.
Ha bir de o var, işin o boyutu var.
Aynen.
Peki.
Yani zaten suistimalci
Yani patron çok kazanıyor, ben biraz çalışanlara şey yapayım gibi kazandırayım.
zaten rasyonizasyondur. Yani bunun böyle belli tanımlamaları var suistimalin ama genellikle bu tanımlama suistimalcinin en temelde rasyonizasyonuyla başlar.
Hı hı.
Hak ettiğini düşünür. Hak ettiğimi kazanamıyorum der. Bu şirket ben olmasam yürümez der. Ben bu şirketin en kritik elemanıyım ama hakkımı alamıyorum buradan der.
Bu bir şey vardır hep bir arka planda bir hakkının yenmesi duygusu vardır diyorsunuz.
Muhakkak var.
Muhakkak o.
Adalet arıyor.
Adalet dağıtıyor da, arıyor ve dağıtıyor.
Bir adalet arayışı var orada yani. Ha, arıyor ve dağıtıyor.
Yani suistimalcilerde, yani benim ilginç vakalardan biridir. Onlarca çocuk okutan suistimalci de gördüm ben. Yani çaldığını diyeyim kaba tabirle, bütün eşini, dostunu, akrabasını okutan, buna milyonlarca para aktaran ama iş yerinden bunu alıp aktaran kişiler de gördüm.
Aa, bayağı Robin Hood valla. Çok enteresan.
Tamamını aktarmıyordur ama.
Tabii tabii tabii. Burada
Biraz belki bir kendini rahatlatma mekanizması da olabilir diye düşünüyorum, değil mi?
Evet.
tabii tabii yani
Bir ne olursa olsun bir suçluluk duygusuyla. Çünkü hak etmediği bir kurtulmak amacıyla.
Ondan kurtulmak için.
suistimalcinin zaten en profesyonel profili çok zor tespit ediliyor. Yani bizim tespit edebildiklerimiz ağırlıklı olarak bunun içerisinde işte samimi sosyal duyguları olan, insan ilişkisi kavramını aslında çok da uzakta bırakmamış suistimalciler. Profesyoneller gerçekten başlı başına ayrı bir vaka.
Bir de kondurulamıyordur diye düşünüyorum yani, değil mi? Mesela bir aksayan bir şey var gibi bir durum var ama yani hani o kişiyle de özdeşleşmiyor mesela yarattığı profille. Yani aman ona da hiç yakıştıramam, mümkün değil falan gibi bir
Tabii tabii böyle şoklar bolca yaşanıyor.
Tabii.
Evet.
çok bolca yaşanıyor yani.
Zaten bizim ekiplerimizin Ahu Hanım aradığı şey sahada kanıtlar yani. Hani hiçbir şekilde inkar edilemeyecek. Ancak o zaman bu iddialar ortaya konabilir.
Tabii. Çünkü şirket içerisinde zaten şirketler enteresan bir cumhuriyet. Yani öyle çatışmalar, öyle mevki, makam kaygıları üzerinden yürütülen şeyler var ki, savaşlar var ki.
Tabii. Politika.
Yani birbirini suçlama konusunda da değil mi? Yani sizin yöneticilerin en büyük sorunu zaten işi değil insanı yönetmek <laughs> diye düşünüyorum.
Tabii, tabii, tabii. Doğru, yükseldikçe iş değil insana dönüyor.
<laughs> Tabii zirvede işler daha da sertleşebiliyor. Dolayısıyla hani bu iş işte bu bunu yapmış efendimden ziyadesiyle değil mi? Biraz o zaman KPMG'nin bir çalışma şeyini hemen arada bir konuşalım. Çünkü Oytun Önder KPMG Türkiye şirket ortağı olarak ana konumuz zaten sizin ihtisas sahibi olduğunuz konu bu zaten.
Aynen.
Şirketlerdeki usulsüzlüklerin soruşturulması, tespiti.
Doğru. Doğru.
Ya bir şirket geliyor KPMG'ye diyor ki ya ben de usulsüzlük var mı yok mu bir bak bakayım. Bizim bir şeyimizi çek diyor orada bir suç <laughs> ya da potansiyel gri alanları bir çek diyor.
Doğru.
Siz de giriyorsunuz şirkete.
Ya bir aynen. Yani ya da bir iddia geliyor kendisine. Bu son dönemde popüler olan bir konu var. Yani dünyada, Avrupa'da daha ön planda, Amerika'da da ön planda. İşte bildirim hatları tesis ediyor şirketler. Olağan
Hotline.
Ha,
Hotline.
hotline,
alo gibi yani o
Evet.
alo, alo gibi, evet, etik dışı durumları tespit etmek için şirket içerisinde tesis ediyorlar.
eski. Peki. Şirket içinde mi oluyor bu?
İşte buraya bir bildirim geliyor örneğin. Ya da bir umulmadık bir para kaybı yaşıyor. Ya da bir şüphe, yani bir iş arkadaşının haksız zenginleşmesi, bir kişinin haksız zenginleşmesini görüyor. Aldığı maaşa kıyasla yaşadığı hayatın standardı arasında bir bağlantı kopukluğu tespit ediyor.
Hmm.
Bu şüpheyi gördükten sonra acaba burada bir usulsüz bir durum mu var, bir suistimal mi var diye bir gündem oluşuyor. Biz bunu inceliyoruz.
Hı hı.
Tabii burada çok inceleme dediğim gibi, biraz önce bahsettiğim gibi hem Yani temel olarak aradığım şey tabii şirketin kaybı. Şirketin burada uğradığı illa maddi kaybı değil. Bu bir reputasyonel kayıp da olabilir. Sonuç olarak gıdayla uğraştığınızı düşünün. Bir tedarikçinizi kayırıp hijyen koşullarına uygun olmayan bir mal tedarik edip bunu piyasaya sürdüğünüzü düşünün.
Ha, tabii.
Bu da bir reputasyon kaybına yol açar.
Kendi markanız adı altında tedarik yaptığınız şirketin
Yani illa yani buradaki suistimaller her zaman, evet, yani her zaman maddi olmak zorunda değil açıkçası.
hatalarını göz ardı ederek oradan almak. Anladım.
Ya bunu tespit edip buradaki tespiti bir ölçümleyip tespiti ölçümledikten sonra da kimin sorumlu olduğunu tespit etmek aslında.
Evet.
Yani daha zor olan kısımlardan biri de bu.
Evet.
Ya burada tabii çok konvansiyonel usulsüzlük inceleme yöntemleri de var. Şirket tarafından verilen telefonların incelenmesi, kişilerin mülakatlara alınması, bir
Ama orada sizin sorumluluğunuz var mı? Artık iş orada biraz daha emniyete ve kolluk kuvvetlerine mi, yargıya mı intikal etmeli?
emniyet öncesi gibi tespit aşaması diyelim. Tabii şirketin uhdesinde olan telefonlar ise, yazışmalar ise, e-postalar ise, tabii bunların incelenmesi, piyasa istihbaratı yapılması ve araştırma yapılması.
Ha, onları isteyebiliyoruz diyorsunuz. O zaman Oytun Önder bir şirkete girdiği zaman soğuk rüzgarlar esiyor şöyle bir.
Hafif bir tansiyon oluşuyor. <laughs>
<laughs> Abi bir gerilim başlıyor, bir herkes bir toparlanıyor. Yolsuzlukları önleme komiseri <laughs> kıvamında Oytun Bey. Şirkete girmesi hoş bir şey değil yani demek ki o anda.
Ya biz burada yani tabii ki çok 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 kamusal bir görev değil en nihayetinde yaptığımız ama
Çalışanlar açısından. Eller yukarı falan diye girmiyoruz diyorsunuz. <laughs>
Ya ben Oytun'un şöyle bir konuşmasını hatırlıyorum. Bir grup client'a işte sizlerin telefonlarını alacağız falan deyince karşıdan ya gerçekten bizim telefonlarımızı mı alacağız? Evet alacağız falan diyor.
Evet evet.
<laughs> Yani,
tedirginlik oluyor.
Evet evet yani.
Net olmakta fayda var. Ya bir de hakkaniyetli olmakta da fayda var bu işte.
Nasıl gidiyorsunuz o gün mesela? Çok kritik bir telefon toplama gününde mesela <laughs> şirket.
Vallahi ben genelde rutinimi çok bozmam. Sonuçta her zaman şöyle bir bakış açım var. Ya sonuçta ben bir şey yapmadım değil mi burada? Yapanlar var. Benim işim bunu profesyonelce karşılamak. Yani genellikle mülakatlarda vesairede bazen tansiyonlarım çok yükseldi olur. Ama ben sakinliğimi,
Mülakat derken mesela bir şüpheli var.
tespitlerimizi...
O şüphelinin mülakata alınması da sizde o zaman.
potansiyel, evet.
Evet ya aslında hem bilgi alırsınız, önce.
Çapraz sorgular.
Sonradan tespitiniz var ise ben bunu yüzleşmeyi severim. Çünkü her insanın bir açıklaması olabilir. Bizim göremediğimiz bir husus olabilir. Sonuçta bunu raporlayan olarak üzerimizde de bir yük kalsın istemem. Yani bu yükü taşımamak için bu tespiti.
Anladım. Birebir girerim diyorsunuz mülakata.
Tabii birebir yüzleşmeyi severim. Çünkü bu yüzleşme en nihayetinde karşı tarafın belki masumiyetini gösterir, başka bir şey, göremediğimiz başka bir şey gelebilir ve geldiği zaman bunu her zaman dikkate alırız.
Çok rasyonel bir açıklama da gelebilir karşıdan diyorsunuz.
Yani çünkü bunu almak zorundayız.
Evet. Tabii. Şimdi raporda yer alan bilgiye göre çok uluslu şirketlerin %27'sinde, lokal yani Türk şirketlerinin de %24'ünde En az bir suistimal vakası yaşanmış. Bu zaten sadece tespit edilen diye bakmak lazım.
Tabii ki.
Hani bu rakamın daha yüksek olma olasılığı da çok yüksek değil mi?
Kesinlikle daha yüksektir. Tespit edilenin üstündedir gerçek.
Çok çok üzerindedir. Ama bu rakamları en azından tespit edilen rakamları mesela gelişmiş ülkelerle kıyasladığımızda, çünkü bizde bu corruption dediğimiz işte biraz ahlaki tarafta çok sıkıntılıyız. Enflasyon tarafı çok sıkıntılı. Patronlar maaştan mutsuz, çalışanlar maaştan mutsuz. Bir de böyle ekstra tuhaf bir son 2 yılın içinden falan geçtiğimiz bir süreç içerisinde işler daha da sarpa mı sarıyor Türkiye'de? Bizi böyle bir daha gelişmiş ülkelerle kıyasladığınız zaman bu tablo neyi anlatıyor? Mesela %24 ya da mesela çok uluslu şirketlerin yurt dışındaki manzarası ne, Türkiye'deki manzarası ne?
Oytun başlasın ama ben de bir Türkiye ile ilgili değerlendirme yapmak isterim.
Tabii. Ya şöyle, çok uluslu şirketlerle yerel şirketler Türkiye'de çok değişmiyor. Çünkü burada çalışan insanlar biziz. Bir defa bunu düşünmek, yani bunu dikkate almak lazım.
Tabii, tabii.
Çok uluslu şirketler genelde Türkiye'de satış pazarlama yapıyor. Yani genel olarak operasyon ağımız çok uluslu şirket Türkiye'ye geliyor, Türkiye'de bir iş kuruyor, bunu satıyor ve pazarlıyor. Zaten paraya dokunan işler yapılıyor Türkiye'de de. Çok uluslu bile olsa.
Tabii.
Lokalde de çok uluslu da çalışan biz olduğumuz için oran bence çok birbirinden sapmıyor Türkiye içerisinde. Dörtte biri neredeyse usulsüzlüğe maruz kaldığını düşündüğümüzde aslında dörtte biri sönümlenmiş usulsüzlükleri içermiyor. Şimdi usulsüzlük şöyle bir şey, bu banka soygunu gibi bir olay değil. Yani bir günde vurgun yapıp çıkmıyor insanlar çoğu zaman. Zaten onlar da ya ortaya çıkıyor, yani büyük bir ihtimalle ortaya çıkıyor. Bizde usulsüzlükler yavaş yavaş başlıyor. Belli bir noktayı aştıktan sonra, tahammül edilebilen seviyeyi aştıktan sonra ön plana çıkıyor. Çünkü bir kayıp yaşanmaya başlıyor. Bir kişinin hayatı olağanüstü değişmeye başlıyor.
Çok hissedilmeye başlıyor.
Hissedilmeye başlıyor ve biz onu yakalıyoruz. Bir çalışan geldi, 2 sene usulsüzlük yaptı ve bu işten ayrıldı. Biz bunu göremiyoruz. Çünkü o tarihe gömülmüş oluyor artık.
Evet.
Bu vakalar ya da frekansı yüksek ama montanı düşük usulsüzlük yapılan durumlarda da bunu tespit etmek oldukça güç. Çünkü şirketi çok etkilemediği için, günlük akışı etkilemediği için kişi yani kendi kazancına kıyasla belki önemli ama şirket için önemsiz bir meblağda usulsüzlük yapmayı sürdürülebilir kılıyor ise bunu tespit etmek oldukça güç oluyor.
Hı. Çok zor.
Ama genellikle usulsüzlük yapan insanlar da bunu iştahına dayanamıyor ve günden güne arttırma.
Ha, o da enteresan. Bir tadını alıp da yakalanmayınca.
Aynen, aynen.
Harcamaları yükselmeye başlıyor.
Ha, tabii harcama arttıkça
Biliyorsunuz o harcamadan geri gelmek zor iş yani.
Aynen.
iş zorlaşır vallahi. Yani giderek daha talep yükseliyor değil mi? Çıta iyice yükseliyor, harcama çıtası. Şu bakımdan sordum, hani yurt dışındaki bir büyük şirket aynı şekilde bir Türkiye'de de ofisi var değil mi? Mesela KPMG falan da öyle. Yani kültürel kodlar etkilidir diye düşünüyorum usulsüzlüklerde. Az önce nepotizmi saydık. Mesela bir atıyorum Avrupa ülkesinde, Almanya'da pek nepotizm olabileceğini düşünmüyorum da ben tanıdığımdan telefon alayım, şirketin telefonlarını yeğenimden alayım.
Oradaki Türkler varsa durum değişebilir <laughs> gerçi. Şimdi Almanya iyi bir örnek olmadı.
Murat Bey söylemeden, yani burada kural setiyle ilgili bir konu var. Şimdi bu çelişkiyle ilgilidir aslında.
Evet.
Siz usulsüzlük yapmak, ilk önce yapıp yapamayacağınızı değerlendirirsiniz. Ben bunu yapabilir miyim? Sizin bu düşünce setiniz kültüreldir. Yani siz bu düşünce setine kültürel olarak sahipsiniz.
Tamam.
Siz çelişki bu durumun içerisinde yer aldığında acaba amcamın oğlundan alabilir miyim diye başlarsanız yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Ama sizin kafanızda ben akrabamla iş yapamam diye bir sabit var ise siz zaten bunu
Tamam.
Bu işe giremem.
düşünmezsiniz.
Tamam. O kural setlerinin baştan çok iyi kültürel.
Bu kültüreldir aslında. Çoğunlukla kültüreldir.
Doğru.
Biraz Türkiye pratiğiyle ilgili birkaç cümle eklemek istiyorum.
Tabii tabii.
Şimdi Oytun başta söyledi. İş yapmanın bir doğru biçimi var. Aslında suistimal de bu doğrudan sapmalar. Ben çok sayıda özellikle küçük şirketlerle, çok sayıda müşterimle şu konuşmaları yaptım. Şirketler işte kuruldular ve belli yükselmeye başladılar. Hani tam böyle güçlü durumlarına ulaşmadılar ama ara seviyelerdeyken bizim Türkiye'de şöyle bir seçenek olabiliyor. Ya daha az vergi versek mi? O yüzden de operasyonun bir kısmını acaba şirket yani kayıt dışına çıkartsak mı?
Kayıt dışına çıkarmak.
Bu aslında işletmenin kendi lehine olduğunu düşündüğü bir şey o an.
O an.
Ama sonra arkasından Ahu Hanım o kadar yüksek bir oranda orada usulsüzlük olduğunu görüyoruz ki. Yani kayıt dışına çıkardığınız anda daha acı bir noktaya, yani pek çok kez de aslında buna dönüşüyor.
Evet. Olay vergi ödemekten daha sıkıntılı bir noktaya gidebiliyor yani.
Çünkü o kontrolsüz ortam maalesef suistimal için çok ideal bir çerçeve yaratıyor.
Anladım.
Yani biz burada hani tüm gelişmekte olan şirketlere şunu önerebiliriz. Yani vergi ödemek suistimalcilerle uğraşmaktan çok daha kolay, çok daha ucuz bir yöntem.
Baş etmekten daha kolay.
Yani ben bunu belirtmek istedim.
Çok önemli bir mesaj bu.
Türkiye pratiğinde çok rastladığımız bir durum.
Kayıt altına aldığın şeyi kontrol edebilirsin
Aynen.
Doğru.
çünkü.
Ya şirketin liderliği bu konuda çok önemli. Biz bunu çok tartışıyoruz. Yani şirketin kurumsal yapısı mı çok etkili usulsüzlükle mücadelede, yoksa liderlik müessesesi mi? Şimdi liderlik müessesesi, ben bununla ilgili bir araştırma da yapmıştım biraz inşaat sektörü üzerinde, ama liderlik müessesesinin sistemi bozduğu durumlarda şirket içi usulsüzlüklere maruz kalma durumu da artıyor. Yani lider eğer kayıt dışı bir ekonomi yürütüyorsa şirket içerisinde, belli işleri ilişkileriyle bağladığı konusunda bir övüncü varsa ve bunu şirkette yaygın hale getirdiyse, çalışanlar da kendi dünyalarında bunu yapmayı daha çok hak görmeye başlıyor.
Anladım. Balık baştan kokuyor yani atalarımızın
Balık baştan kokuyor.
Her zaman.
dediği gibi. Değil mi? İlginç.
Balık düzgün bir yapıyı da bozuyor. Hiçbir düzeni olmayan yapıyı da hizaya getirebiliyor bu arada. Yani balığın başı diyeyim. Balığın başı burada çok belirleyici bir faktör.
Evet.
Kültürü, şirketin kültürünü düzenlemede oldukça etkin. Global firmaların Türkiye'de yaptığı işlerde de eğer Türkiye'deki yöneticisi gerçekten Daha kurallara sadık bir yönetici ise globalin kurallarını Türkiye'ye getiriyor. Ama Türkiye'deki yönetici biraz daha muğlak bir yönetici ise Türkiye'de bu iş böyle yapılmıyor, biz bunu yapmak zorundayız diye globale dönüp bunun tartışmasını yapmaya başlıyor.
Ha, tamam.
Gibi böyle bir durum var.
Evet. O nokta şeyin başladığı alan, yani o gri alanların başlaması, yolsuzluğun da başladığı bir alana dönüşüyor daha sonra.
Aynen. Aynen. Yani burada tabii ya şirketlerin, ya sizin dediğiniz şu tespit çok doğru bence. Yani bizim ülkemizde de maalesef sağlıklı bir iş dünyası birkaç yıldır oluşamadı.
Maalesef.
Yani burada ben Norveç'le Türkiye'yi birebir akademik olarak kıyaslayamam ama kendi iş tecrübemden <laughs> şöyle, yani her gün bize, her gün ortalama olarak söylüyorum, minimum 2 tane usulsüzlük incelemesi talebi geliyor.
Norveç'e haksızlık olur.
Ya bu çok ciddi bir oran.
Yani giderek artıyor. Şirketler daha fazla dönüyorlar.
Bu dönem gibi
Son 2 yıldan bahsediyoruz. 2-3 yıldır.
ya bu istatistikte, ya bu profil araştırmasının konusu değil ama mesleki tecrübe olarak ben böyle bir dönem daha önce yaşamamıştım.
Evet. Tabii tabii. Yaşamadınız. Çok enteresan bir şeyden bahsediyorsunuz. Bunun üzerine çok konuşmak gerekiyor. Rapora dönelim. Çünkü raporda üretim sektörü en olağan şüphelilerin yaşadığı sektör olarak görülüyor. Neden? Orada çok mu kaçak oluyor? Çok mu böyle kayıt dışı alanlar var?
Ya ticaretin, iş hayatının birçok kısmı tek düzedir aslında. Yani alırsınız, satarsınız. İşte ya bir komisyon anlaşması yaparsınız. Bir hizmet verirsiniz, karşısında bir parasını alırsınız. Nerede komplekste varsa aslında usulsüzlük biraz oralarda daha kolay hayat buluyor.
Yani?
Bir üretimde bu üretimin ham maddesi alınıyor, örnek veriyorum. Ne sektörü, tekstil de olsa, demir çelik de olsa. Bu bir işleniyor, bir mamule dönüşüyor. Bu mamulün bir hurdası çıkıyor. Bunun bir parasal değeri oluyor. Burada bir üretim reçete kısmı oluyor. Reçeteler ince, yani reçeteler kendi başına başka teknik unsurlar içeriyor. Aslında biraz finansal kontrol yapısının dışarıdan baktığında kendi işine kolay yönetemediği yapılarda usulsüzlüğün de arttığını söyleyebiliriz.
Anladım. Yani bir arka kapı çalışabilir. Özellikle bir
Karmaşıklık.
Karmaşıklık, kompleksite bunu yaratıyor.
karmaşıklık var. Peki. Şu erkek kadın oranına bakalım, değil mi?
Bakalım.
Çünkü erkekler daha şeyin altındalar. Yani suistimale daha yatkın bir yapıda gibi görünüyorlar ama yani kadınlar da vallahi ben baktım bir önceki rakama, onlar da almış başlarını gidiyorlar. Ne diyorsunuz?
Ahu Hanım, ben de sizin sorunuza bir şey eklemek istiyorum.
Aynen. <laughs>
Şimdi burada feminist söylemler içinde değiliz yani hani. <laughs>
Şimdi Türkiye'de son zamanda yaşanan iki tane önemli suistimal vakası var. Hani isimlere girmeyeceğim ama başrolleri kadın yöneticiler.
Tabii. Tabii biri bankacılık sektöründe. Tabii tabii.
Ben Oytun'a bu vesileyle şunu sormak istiyorum.
Aynen konuştuk.
Yani erkekler daha çok suistimalci mi yoksa kadınlar daha az yakalanıyor mu?
Ha, bu da önemli.
Şöyle bence yani tabii ki burada ben biraz feminist söylem.
Kadın daha kıvraktır. <laughs> Kadın zekası daha kıvraktır şimdi ya.
Şöyle kadın şimdi suistimal sosyal
Burada kendini saklama noktasında daha eğitimlidir belki.
şimdi ya bu tabii ki çok, ben yine diyorum bu konuda bir uzmanlığım yok. Sosyolojik bir değerlendirme de yapmak istemiyorum ama usulsüzlük açısından bakıldığında usulsüzlük biraz da kolektif bir iştir. Birileriyle ilişki kurup bu ilişkileri yönetmeyi de gerektirir. Bir üçüncü taraf, biraz önce söylediğiniz gibi bir tedarikçiyle anlaşmanızı gerektirir. Kadınların biraz daha kurallı büyütülmüş olması, erkeklerin kuralsızlığa ve ilişki kurmaya daha yatkın olması bizim kültürel hücrelerimizde, DNA'mızda olduğu için bu diyalogları kurmaya daha yatkın olması bence frekans olarak erkekleri usulsüzlükte ön plana.
Daha ön plana geçiriyor. Kadınların artışına nasıl bakmak lazım?
Kadınların yani şöyle, kadınların da yani bunu daha önce başka bir tartışmada da konuşmuştuk. Bu bir fırsat eşitliği konusu da. Kadınlar iş hayatında yer buldukça tabii ki bu toplumun bir parçası ve daha çok bireysel yapabildikleri alanlarda, paraya sıcak dokunabildikleri alanlarda, kolektif olarak hareket etmek zorunda olmadıkları alanlarda ki finans sektörü buna bir örnek olabilir. Kendi başlarına yönetebilecekleri usulsüzlük tiplerinde darbeli usulsüzlük yapabiliyor. Belki frekans çok yüksek değil.
Ne demek darbeli?
Yani bir kere de
Bir kere de vurarak yani
Ha, büyük ya, hamuduyla götürmek diyoruz.
götür, evet. Erkekler daha ufak ufak tırtıklamak gibi yaklaşıyor bu konuya.
Ha, yani daha sustainable, sürdürülebilir bir...
Ya biri balina, biri çevresinde gezilen balıklar gibi.
Çok enteresan. Yani kadının biraz tabii duygusal yapısının da getirdiği bir şey var ama bir yapayım tam yapayım, <laughs> altın vuruş falan gibi bir şey oluyor.
Ya burada tabii şey de var yani erkeklerin aile olarak bizleri de düşündüğümüzde yetişme tarzımızda biz kural dışı bir şey yaptığımızda erkek olarak ailemizin bunu kabullenme sınırı ile bir kızın, kız çocuğunun yaptığı bir aksaklıkta onun üzerine titreme sınırı arasında bence bir fark var.
Evet. Var.
Erkeklerin hataları daha çok kabul görüyor bu toplumda.
tolere ediliyor.
Evet.
Daha tolere ediliyor ve mali konularda bizim yani bence bu yine toplumun genelini etkiliyor ama bizde bir mali zenginlik hayranlığı da var. Dolayısıyla bir mali suç diğer adi bir suçla aynı kefede çok değerlendirilmiyor. Siz bir mali suç işleyip şirketinizi dolandırıp arkadaşlarınızla beraber yaşamaya devam ediyorsunuz. Kimse size vay sen şirketini mi dolandırdın ben artık seninle konuşmayacağım demiyor. Aslında toplumun biraz böyle bir dışlamama refleksi de cesaretlendiriyor.
Evet. Gibi bir tabii cesaretlendirici bir kültürel yapı. Vaktim bittiği için hemen hızlıca geçiyorum. Suistimalcilerin yarısı müdür altı pozisyonlardaymış. Bu enteresan bir bilgi. Belki sorumluluk arttıkça bir caydırıcılık mı artıyor kişide? Maaş artıyor, sorumluluk artıyor. Biraz daha yok ya dur otur oturduğun yerde yapma bu işleri falan diye insan kendine daha mı çok telkin ediyor?
Ya onu şöyle değerlendirmek lazım. Biz frekans olarak bakıyoruz. Tabii etkilenmesi, yani etkili bir suistimal Maddi olarak etkisinden bahsediyorum. Bu biraz daha ilerleyen safhalarda oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani bir yetkiyle. Ama şöyle çok ilginç bir şey var.
Ha, tamam.
Mesela ben hani global yapılan da bir analiz var KPMG tarafından.
Hı.
Bizim de yaptığımız son işte 4 yıllık 2 tane analiz var. Suistimalci profili gençleşiyor. Yani bence bu gençleşme de çok büyük bir değerlendirilmesi gereken bir konu.
Gençleşiyor.
Bunun işte çeşitli gerekçeleri var. Gençlere daha fazla yetki veriliyor. Yani tenürüne bakılmaksızın sorumluluk alabiliyor.
Ha.
Gençler daha donanımlı geliyor iş hayatına.
Bu Z kuşağının da ayrıca, evet.
Anladım. Daha hızlı yükseliyorlar.
Ya buralar bence başlı başına araştırılması gereken, benim de ilgi duyduğum bir konu.
Çok enteresan bir konu. Murat Alsan, var mı ekleyeceğiniz?
Yok, Z kuşağının ayrıca analiz edilmesi gerekiyor. Çünkü Z kuşağı ile birlikte bu istatistikler hızla gençlere doğru kaydı.
Hı hı.
Yani bence bu ayrıca konuşabileceğimiz bir konu.
Çok ilginç. Tabii bu raporlar bir yandan da hani profili ortaya çıkartıp biraz daha o profiller üzerine dikkatleri yoğunlaştırmak için önemli ve yol gösterici oluyordur diye
Tabii ki.
Tabii, tabii.
düşünüyorum, değil mi? Yani biraz daha işte şu kuşağa dikkat edeyim. Mesela çalışanın çalışma süresi arttıkça da mesela suistimal etme şeyi artıyormuş, olasılığı artıyormuş.
Tabii. Ya kadınlarda bile bu mesela vardır. Bir doğum izni ayrılıyor olması aslında sürekliliğini bozduğu için.
Evet.
Yani orada oturduğu yerden kalkmama prensibi, sorumluluklarını başkasına devretmeme prensibi mesela suistimalde önemlidir.
Tatile gitmez suistimalci mesela.
Aynen. İzin kullanmaz.
Çünkü masayı, evet, izin kullanmaz.
Çok enteresan ya.
Masayı kimseye bırakmaz yani.
Allah Allah.
Yakalanmamak için.
Çok ilginç. Başka var mı böyle enteresan?
Ama yani <laughs>
Daha da giderek ilginçleşiyor olay yani. Bir şey çıkartıyoruz ortaya hakikaten.
ya biz ama buna önem vermiyoruz. Yani bu şirkete bir personelin istihdam edilmesinden bütün yaşantısı boyunca aslında düşünülmesi gereken bir konudur bu. Bu işte daha böyle reaktif kontrollerle de yapabilirsiniz. Ama hani çok ya birçok insan kaynakları profesyoneliyle de konuştuğumuzda işe alırken bir insanı herkes teknik sorular sorar.
Hı hı.
Yani işe alımda, işle ilgili sorular sorar. Ama ahlaki konulara işe alımda kimse girmiyor.
Doğru.
Mesela bu bile bir değerlendirme konusudur.
Evet.
Yani çelişkili bir dilemma denir ona. Yani bir muğlak bir durumda kaldığında acaba nasıl bir davranış sergilerdi? Bunu sorsa belki profilleme olacak ve ona göre bir karar verilecek.
Evet.
Ama bizim hayatımızda genelde iş öncelikli, kural ve ahlak, yani bir ilginç örnek olduğunu sorduğunuz için söyleyeyim son bir örnek olarak.
Arkadan geliyor. <laughs> Biraz daha.
Bir usulsüzlük tespit ettik. Şirketin sahibi veryansını diyor, bu kadar param gitti vesaire. Şu konuşma geçti. Ne kadar yıldır yanınızda çalışıyor? Dedi 20 yıldır. Dedim ki 20 yıldır bir usulsüzlük yapmadı mı bu adam?
Tamam.
Dedi ki yaptı ama o zaman para kazanıyorduk dedi. Yani bu çok kültürel bir konu.
Bu çok, evet, evet, doğru. Çok yaygın bir şey bu. Hani bazen de işte para kazandıran kişiye göz yumma gibi de bir hadise var Türkiye'de. Yani işime yarayan çalışan Yani o kadar da şeyine bakmıyorum diyen
Aynen. Aynen.
Feasible olmayana kadar göz yumar.
patronlar da var. <laughs> Evet, evet yani. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Gerçekten enteresan bir konuyu ışık tutmuşsunuz, vesile oldunuz bize de.
Siz sağ olun.
Beraber veda edelim bugünlük de.
Tamam.
Hayırlı cumalar dileyelim değerli izleyenlerimiz. Burada rapor programını sonlandırıyoruz. Ben Ahu Orakçıoğlu.
Ben Murat Alsan.
<laughs> Görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Haftaya cuma yeni bir dosya, yeni konuklarımızla karşınızdayız.